La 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 la, ölmek için ne güzel bir gün. Her neyse. Hayır, öldü. Oh hayır. Oh, ben ölmüş. Öldü. Ben öldüm. Ee, öldü. Kim? Bilmem. Hey selam. O? Wenda mı ölmüş? Ha? Evet. Ben de öldü mü? O öldü. He? Ben de öldü mü? O öldü. Anladınız mı? Ama kim öldürdü? Her neyse tamam. Oo. Ben de öldü mü? Hayır. Evet öldü. Evet öldü. Ne yapayım? He. Silah. Bu silahı kim aldı? Tanırsan olabilirsin. Ben de o zaman sizin... Hayır. Neyse. Puf. Daha seni kurtarmaya geldim. Ne yapayım? Hayır, ben de. Ben kim öldürdü onu? Ee, hı? Hani en oh, hayır. Ben de mı öldü? Evet. Tamam. Sus. Değil mi? Selam bebek, gel gidelim. Tamam. Neyse. Onun eli. O öldü. Hı? Ee, o. Yani ki sen öldürdün. Ben kimin öldüğünü biliyorum. Gerçekten de. Pink öldürdü. Al. Şimdi onu Tanrı öldürdü. Ne? Nasıl? Tanrı öldürdü. Sen öldürdün. Neden yapıyorsunuz? Onu sen öldürdün. Hı? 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 Burada ne olduğunu bilmiyorum. Aa! Aa! Al sana. Al. He? Ben gidiyorum ki. Kendimi öldüreceğim. Her neyse ben kaldım.